HERKESE MERHABA CANLAR, KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN SİZLERLE YEPYENİ BİR OYUNA YİNE KARŞINIZDAYIM. BU SEFER PİZZACI OLMUŞTUK, HATIRLIYOR MUSUNUZ? O PİZZACININ DEVAMI. DEVAMI. BEĞENİ BUTONUNA BASMAYI, ABONE OLMAYI LÜTFEN UNUTMAYIN. SİZLERİ ÇOK SEVİYORUM. HADİ BAŞLAYALIM. MÜKEMMEL YEMEK. PİZZA MI? ARAŞTIRMALAR EVET'İ GÖSTERİYOR. STÜDYOMUZUN PİZZA ELEŞTİRMENİ <coughs> ŞEHRİN EN YENİ PİZZASINI ZİYARET ETTİ. İŞTE SÖYLEDİKLERİ. PİZZALARINI TARİF EDEYİM. TRAVMATİK. KOKARCA GİBİ KOKUYOR VE TADI DA OT GİBİ. KESİNLİKLE BERBAT. OO, BANA MI VERİYOR BU NOTU? SPONSORUMUZ ALİCANTE'NİN PİZZERİASI'NIN 2003'TEN BERİ MSG KULLANMIYORUZ. DAHA ÖNCE BİLDİRİLEN PİZZACI KISA BİR ATIŞTIRMALIK MOLASININ ARDINDAN YENİDEN AÇILDI. GÖRÜNÜŞE GÖRE ELİNİZDE <coughs> ESKİ BİR FIRINCI VAR. HER NEREDE YAŞANIYOR VE YAŞATILIYORSA İYİ PİZZA GÜZEL PİZZA. <coughs> NE DİYECEĞİM? BU SABAH RÜYAMDA ÖĞLE YEMEĞİNDE PATLICANLI PİZZA YEDİĞİMİ GÖRDÜM. PATLICANLI PİZZAMIZ VAR MI? <coughs> PATLICANLI PİZZA YOK. Patlıcanlı pizza yok ya. Tamam. Önce şunu bir sulayalım. Patlıcanlara bak. Çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Tamam. Ha, topluyoruz. Tamam. Önce bunu atalım. Tamam. Patlıcanlı değil mi? Patlıcanı ben yetiştirdiğim için herhalde istediğim gibi yapabiliyorum. <coughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Piş bakalım. Piş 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 piş.
Abi şöyle kes. Şöyle kes. Bir de şöyle kes. Bir de böyle kes. Tamam. Al bakalım, beğenecek mi? Olmamış mı dediğin gibi sağ ol ama. Abi nasıl istedin ki sen? Merhaba fırıncı muhteşem. <coughs> O bu fırıncıdan çok uzun zamandır istediği bir şey var. Evet öyle. Sergileyebileceğin yepyeni bir yöntem. Neymiş? Artık dükkanın dışında dekore ederiz. <coughs> Nefes nefes. O kadar çok tasarım imkanı var ki yaratıcılığını sergilemeni dört gözle bekliyorum. Görüşürüz fırıncı. Görüşürüz. Tamam.
Da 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 da.
Beyaz malzemeler kullandığım bir pizza yap. Ne?
Da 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 da.
Yarısında beyaz malzeme olan peynirli ve pizza. İpucu.
Oh, ba ba da da.
Yarısında peynirli ve sosis. Sos. Diğer yarısında peynirli mantarlar ve sos. Tamam. Bir dakika. Beyaz. <coughs> Yarısında peynirli mantarlar ve sos. Peynirli ve sos. Peynirli mantar ve sos. Şimdi şurada peynir olacak diyor. Burada da peynir, mantar, sos diyor. Tamam. Yani mantarı diyor sadece yarısını at diyor. Benim anladığım bu. <coughs> At bakayım. <coughs> At bakayım şuraya bir. Şöyle yapayım dur. <coughs> Al ablacığım.
No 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 ba da da.
Ha, fena değil, fena değil. Güzel. Eyvallah, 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 eyvallah. Gelin bakalım, gelin, gelin, gel ablacığım. Maçın yanında en iyi hangi yiyecek gider? Cips ve sos. Ya. <coughs> Maç izlerken hamurun üstünde erimiş peynir yemek çok seviyorum. Koyu kenarlı. Lütfen. İpucu. Peynirli, çok pişmiş, bu kadar. Sadece peynirli ve çok pişmiş mi?
Sos istemiyor yani. Peynir <coughs> maçın yanında yiyeceği için o yüzden çok önemsemiyor. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. <coughs> At babacığım. Al ablacığım. Güzel mi? Onayladım. Güzel. Eyvallah. Gelin bakalım. Gel bakalım. Gel abicim. Gel abicim. Hanımefendi hoş geldin. 2 mantarlı pizza teşekkür ederim ama ha hepsinden 4 dilim. Ne? 2 mantarlı pizza, onları 4 dilim yapalım. Peynirli, mantarlı ve sos. Bir tane de peynirli, mantarlı ve sos. Onların 4 dilim. Mantarlar ve sos. Bir tane peynirli, mantarlar ve sos. Peynirli, mantarlar, sos. Bir tane peynirli, mantarlı sos olacak o zaman. Tamam. Peynirli, mantarlı sos. Peynirli. <coughs> Peynirli. Ama 4'e böleceğiz bir de. Bunu da at abi. At abi bunu da. At abi bunu da. Şimdi şöyle bir. Şöyle iki. At abi bunu. Bunu buraya at abi. Bunu at abi. Bunu at abi. Tamam. Ablacım buyur. Ama ya bu pizza günümü şenlendirdi. Teşekkür ederim. Rica ederim ablacım. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Merhaba arkadaş. Fazla pizzam var mı? Lanet olsun ya. <coughs> Ver tamam yeter ya. Çok yeter bu kadar. <coughs> Dörde böl geç. Bakalım. Teşekkür ederim. Rica ederiz efendim. Rica ederiz. Ne demek ne demek. Bir günümüz daha bitti. Haydi bakalım.
Dış alanda yükseltmeler. Yükseltmelerimizde neler var? Şu an değil. Sonraki güne geçelim. Pizzanın yeni günü. Öte yandan pizza filozofları altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Altın oran gerçekten var mı? Varsa nedir? Sponsorumuz Kadir'in Kilitleri. Kilidimizin olmamasına ihtiyacımız <coughs> olmamasının eşyalarınızı bedavaya dağıtmaktan farkı yok. Her iki durumda da bizi arayın. Kadir'in Kilitleri. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Şunu bir hemen sulayalım. Selamlar. Ne? Nanemello Bey. Nanemello Bey mi? Sosis Festivali'ne 4 gün var. Yarı yarıya günü yanında halt yemiş. Ben bütün alet elevatımı o leziz sosisleri zapt etmek için geliştirmiştim. Geliştirttim bile. Ha ha ha. Vay şerefsiz vay. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve mantar. Ne? Sosis ve mantar. Peki peynirli sosisler, mantarlar ve sos istiyorum. Peynirli sosis, mantar. Peynir, sosis. <coughs> Evet, hadi bakalım beğenecek misin?
Da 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 da.
Eyvallah. Rica ederim. Rica ederim.
Da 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 da.
Laktoz intoleransım var. Ama diğer her şeyi severim.
Oh, ba ba da da.
Peynir hariç her şey. Tamam. Peynir hariç her şeyi diyor. Patlıcan atalım. Patlıcan da pizzada ilk defa görüyorum ama. Bekle, sakin ol. Tamam, bir sakin ol ya. <clears throat> Aa, o dilimi çok büyük verdim ya. Gözümü kapatıp pizzaya sucuk fırlatmışsın sanki. Berbat. Abi sucuğu bana yarım meyve, mantar ya. <coughs> Peki yarısından peynirli, mantarlar, patlıcanlar ve sos. Diğer yarısından peynir, sucuk, sosis, sos var. Peynir, sucuk, sos. Tamam. Peynir, mantar, patlıcan ve sos. Peynir, mantar, patlıcan. Peynir, mantar, patlıcan, sucuk, sosis, peynir, mantar, patlıcan. Sucuk, bir dakika. Peynir, mantar, patlıcan. Olmadı da yapacak bir şey yok. <coughs> Bu seferlik benden olsun. Bir sakin ol. Hemen sinir oluyorsun ya. Bir sakin ol ya. Şöyle, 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 şöyle. Abla, abicim tamam getirdim. Lan getirdim ya. He iyi güzel. He iyi güzel. Sadece bu var. Siz alabilir miyim? Hadi al ya. Peynirli tamam. <coughs> Akşam oldu herhalde. Oğlana bak ya. Çocuğa bak hiç sinirlenmiyor. Hayırdır oğlum sen niye sinirlenmiyorsun? Al çocuk adam. Devam et. Yine hassas yerimden vurdu ya. Abicim paramız yok ki o kadar daha. <coughs> İyi pizza güzel pizza haberde. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış. Burayı bana bir arkadaşım önermişti. Artık arkadaş değiliz. Bir başka haberimizde evsiz bir adamın pizza kutuları içinde çıkan o düşük masalarla kendine ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artışta. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden koltuğumuzu deneyince keyfinizin yerinde. Yine bir araştırma.
Bucket'in uygulamasını kullanan fırıncıların kullanmalara göre çok daha başarılı olduğunu ortaya koydu. BHA haberleri olarak bulgulara katılıyoruz. Bizce ağınızı büyütmek istiyorsanız uygulamayı indirmeyi unutmayın. Her nerede yaşanıyorsa ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. <clears throat> Şunu bir sulayayım.
No, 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 no.
Ama sen alıştın ama ya hep. Ha. İki pizza istiyorum.
Da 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 da.
Şeyli olsun. Şu mor salatalıktan. Ne?
Ta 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 na.
Ah, neydi adı? Neydi? Patlıcan. İki peynirli. Pizza üstünde patlıcan. Evet.
Oh, ba ba da da.
Bir kişilik peynirli patlıcan ve sos. Bir tane de peynirli patlıcan ve sos. İki tane pizza istiyor o zaman. Patlıcanlı ve peynirli. Şimdi patlıcanlı ve peynirli. Patlıcanlı ve peynirli şöyle yapalım. Patlıcanlı ve peynirli atalım. Devam et abicim. Devam et. Devam et. Devam et. Hemen şuradan çıkaralım abi pizzamızı. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Devam. <clears throat> Bayağı iyi.
No, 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 da da da.
Ne demek efendim? Ne demek? Görev. Neymiş görev? Tamam. Aman çok verdi sanki bana. Baki'den hoş geldin. Burası arkadaşlarını görebileceğin ve onlarla etkileşime girebileceğin alan. Şimdi ilk arkadaşın etkilerini keşfet sayfasına gitmek için geri simgesine tıkla. Ziyaret et. Arkadaşların mağazasını ziyaret ederken sevgiyi ve takdiri göstermek için her gün 5 yıldız verebilirsin. Şimdi o da iyiymiş. Avatarı kullanmak için zaman ayır. Paketin hala geliştirme aşamasında daha fazla içerik ve özellik yayınlanacaktır. Şimdi tadını çıkar. Hadi bakalım. Ama şimdilik yeter bu ya bence. Aynen bu buna fikrim.
Tamam. Başarım neymiş? Tamam. Durmak yok, yola devam. Hadi bakalım. Müşterimiz gelsin. Bana çıtır pizza yapar mısın? <coughs> Bir dakika, şimdi yarısında meyveler ne ya? Yarısında peynirli ve sos. Diğer yarısında peynir ve patlıcanlar ve sos. Çok pişmiş, bu kadar. Tamam. Şimdi yarısında peynirli ve sos. Diğer yarısında peynirli patlıcanlar ve sos. Yarısında peynirli ve sos. Yani patlıcanlar ve sos diyor ama burada. Yani yarısını at diyor. Herhalde böyle. Bakalım bir nasıl olacak. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 Hadi bakalım. Oldu mu? Umarım beğenirsin. Umarım biraz daha iyi olabilirmiş. Daha ne yapacağım ki? Malzemesini bol istiyor. Vay, hareketlere bak sen ya. <coughs> Tamam. Ne? Hot dog var mı? Hayır. Hot dog yoktu değil mi bende lan? Güneş bugün insanı kavuruyor. Meyvelerle donatılmış bir pizza şemsiyesinin gölgesine sığınmam lazım. 4 dilim bir de kalbi kadar kar olsun. Ne? Önümdeki tüm meyveleri süslenmiş peynirli bir pizza. 4 dilimi böl. Çok pişmiş. Peynirli patlıcanlar ve sos istiyorum. 4 dilime böl. Çok pişmiş. Tamam. Şöyle. Peynir. Patlıcan. Tamam. Bunu da bırak. At abi. Dur hemen hemen memnuniyetsizlik yapıyor ya. Allah Allah. Piş abi hemen, piş hemen. Düş hemen şuraya. Şöyle şöyle. Hop. Yanlış mı kestim lan? Yanlış kestim gibi vallahi. Hadi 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 hadi. Şunu çabuk al. Hadi hadi hadi. Peki olur, tamam. Ne olmayacak tabii. Tabii olacak. Saçlara bak. Va va va. Bugünkü maç tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. 2 meyveli pizza almak için geldim. Detay ver. 2 peynirli pizzanın üzerinde elindeki tüm meyvelerden koy. Açlıktan ölüyorum. İpucu. Patlıcanlar ve sos. Bir tane peynirli patlıcan ve sos.
İki meyveli. Tamam. İki tane meyveli pizza diyor. İçine ne koyacağız? Peynir. <clears throat> Peynir, patlıcan ve sos. Peynir, patlıcan ve sos. Tamam. Şuradan da şöyle. Şöyle. At abi buraya. Bunu da buraya koy. Ama iki tane istedim canım benim. Hemen modunu düşürme ya. Şöyle, şöyle. At abi bunu buraya. Evet, şunu da şöyle vereyim bari. Hadi kıyamadım yine. Niye hemen modun düşüyor? Evet. Teşekkür ederim canım benim. Seni soyacağım. Ay pizza. Ne? Sadece pizza dedim. Olmaz ama böyle ya. Alo. Alo. Evet. Tamirat mı varmış? Tamir et abicim. Bunu da bir kilit tamirat. Bunu da yaptır. Tamam. <clears throat> Sonraki güne geçelim. Neyse. Mükemmel yemek pizzamı araştırmalar evet'i gösteriyor. Za sözü artık sözlükte. <laughs> Ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlığın sözlük anlamını değiştirebilir. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni bir araştırma birkaç pizza malzeme kombinasyonunun sağlığınıza yararlı olabileceğini ortaya çıkardı. Sponsorumuz Kadir'in Kilitleri, siz orada değilken yabancıların dükkanınızda dolaşmasından hiç haz etmiyor. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza.
Canlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Bugünlük kısa tuttum videomu. Biraz da böyle olsun bakalım. Bir değişiklik yapalım dedik. Sizleri çok seviyorum. Beğeni butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Öpüyorum sizleri. Bir de yorumlara bir şeyler yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın.